Şimdi tahliye taahhütü nedir diyeceğim size. Bir de tahliyeler var. Şimdi bir yıllık, bizim anlaşmalarımız bir yıllık.
Evet. Evet.
Bir yılın sonunda ev sahibi bizi çıkarabilir mi?
Hı hı.
Ya da biz çıkmamak adına ne yapabiliriz?
Şimdi kira sözleşmesinin süresiyle ilgili kanunda görülen süre bir sene.
Bir yıldır.
Ancak TBK 349'a göre bir yıl dolduktan sonra kiracı sözleşmeyi feshedeceğini kiraya verene bildirmediği sürece ki sözleşme süresi bir sene daha uzar. Burada dikkat edin, sözleşmeyi feshetme imkanı sadece kiracıda var. Kiraya verenin bir sene dolduktan sonra ben bu sözleşmeyi feshediyorum, süresi doldu deme imkanı yok. Bir senelik sözleşme süremiz var ve bunun dışında 10 sene daha, 1 artı 10 sene daha kiraya veren bu sözleşmeyle bağlı birer senelik bu şekilde uzama süreleri var.
Şimdi çok özür diliyorum.
Dolayısıyla, ha, buyurun.
WhatsApp'tan bir tanesi demiş ki komşum benim bu evden çıkmam için sürekli zorbalık yapıyor. Bu durumda ne yapmalıyım demiş.
Tabii buradaki zorbalığın boyutuna bakmak gerekir. Eğer ki tehdit, hakaret bu tarz durumlara dönüşüyorsa, kişinin huzur ve sükununu bozuyorsa bunlar yeri geldiğinde suç teşkil edebilir.
Evet.
Eğer ki gerçekten iş o izleyicimizin problemi o raddeye varıyorsa bununla ilgili kolluk makamlarına, savcılıklara şikayette bulunabilir.
Başvurabilir.
Ya burada tabii gerçekten şimdi bu kiracı ve kirayı veren ilişkisi gerçekten bir sosyolojik boyutu var meselenin.
Şu anda günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi.
Çok problem. Yani kiracı kirayı vereni öldürüyor, kiraya veren ötekine kavga ediyorlar vesaire.
Evet.
Yani tabii iş günün sonunda sadece para değil ve barınma hakkıyla da inanılır gibi değil.
Kan davasına dönen olaylar oldu yani günümüzde.
O kadar çok haberlerde okuyoruz ki. Yani bir kira ilişkisi ama gündeme işte bunlar da gelebiliyor. O bakımdan aslında meselenin taraflarla birlikte konuşularak sulhle çözülmesi en sağlıklı yol. Bir orta nokta bulup bir işi tatlıya bağlama durumu en sağlıklı yol ama her zaman mümkün olamıyor.
Bir izleyicimiz program öncesi dün bana şunu sorar mısınız dedi. Şimdi ev sahibi çıkartıyormuş.
Hı hı.
Tabii ki onu çıkartıp yerine sanırım daha yukarıda bir fiyata vermek için.
Evet.
Peki ben bu adamın evini parçalayıp gitsem <laughs> ceza alır mıyım diye lütfen bunu sorar mısınız avukatımıza demiş.
Yani tabii maalesef ceza almak durumunda kalıyor. Yani burada <laughs> haksız tahrik hükümlerini de uygulayamayacağız. Yani orada biz evi sağ salim teslim edelim diyelim ve işi tatlılıkla artık <laughs> çözmemiş gelelim.
Şimdi biz tabii ki burada bu avukata bunu sormak.
Ama gerçekten tabii insanlar insani bir güdü olarak böyle bir tepki verebiliyorlar. Ya günün sonunda insanın orada yaşadığı yer, yani evini elinden alınınca da üzülüyor ve böyle durumlar gündeme gelebiliyor. Açıkçası bu kiracı ve kiraya veren ilişkilerinde <laughs> bunlara iş varmamalı.
Çok güldüm, çok özür diliyorum.
Yani iş bunlara varmamalı ve bir şekilde tatlı noktaya getirmek gerekir. Tabii bu konularda aracıların olması önemli bir durum arz ediyor. Şimdi malum arabuluculuk yürürlüğe girdi. Kira sözleşmesiyle ilgili Bir takım davaların açılmasında öncelikle arabuluculuk yoluna başvurmak zorunlu hale geldi. Dolayısıyla demiş olduğunuz siniri, o karşı tarafa zarar verme isteğini bir noktada ara bulma meselesiyle çözebilmek mümkün. Dolayısıyla belki söylediğiniz şeyler o aşamada kırılabilir. Yani artık arabuluculuk yolu var.
Yani evet, çünkü arabuluculuk önemli bir şey aslında. Hani biz yani ne alakası diyoruz ama gerçekten de önemli bir durum.
Evet.
Şunu sormak istiyorum ben hemen. Kiracının ya da ev sahibinin ölmesi durumunda.
Evet. Bu da tabii ki karşımıza gelebilecek bir şey. Çünkü yani ölüm hayatın bir gerçeği ve her alanda olabileceği gibi kira sözleşmelerinde de bir problem.
Evet.
Şimdi bunu iki boyutta ele almak gerekir. Hem kiracı hem kiraya veren.
Hangisinin öleceği belli değil sonuçta.
Tabii. Bir kere şunu söylemek gerekir. Ölümle beraber kira sözleşmesi sona ermiyor. Kiracı vefat etse dahi orada yaşayan kişiler kira sözleşmesini devam ettirebilir.
Çocukları devam ettirebiliyor.
Devam ettirebilir. Kira bedelini ödeme yükümlülüğüne orada şey yapabilir.
Şey değiştirmek gerekiyor mu?
E,
Çok özür diliyorum. Babamın üstüne, babam öldü.
hı hı.
Herhangi bir annenin ya da diğer çocukların üzerine alması gerekiyor mu? O şekilde mi kalmaya devam ediyor?
O şekilde kalabilir.
Hı hı.
Orada şuna dikkat etmek gerekir. Aslında biraz daha bağlantılı.
Hı hı.
Kiracı boyutuyla değil de kiraya veren boyutuyla şunu söylemek gerekir.
Evet.
Şimdi ev sahibi vefat ettiğinde o ev sahibine yatan paralar var. Peki bu para mirasçılarının nasıl yatırılacak? Tabii kiracı bunu bilmiyor.
Evet.
Örnek veriyorum. Mirasçılardan bir tanesine bu parayı yatırıyor. Ötekilere herhangi bir şey vermiyor.
Evet.
Halbuki bu el birliğiyle mülkiyet durumunda bütün hissedarlar buradan parayı alabilmeli.
Pay almak zorunda.
Dolayısıyla bunun en sağlıklı yöntemi kişilere hissedar oldukları oranda kira bedelini ödemektir. Bu konularda da ihtilaf yaşamamak adına açıkçası bunlardan birisiyle yeniden kira sözleşmesi yapmak daha sağlıklı olabiliyor.
En yani burada.
O biraz daha tabii somut olaya göre değişecek bir şey. Çünkü yani bir bakıyorsunuz hani ailede herhangi bir problem olmayabilir.
Evet.
Normal koşullarla kira sözleşmesi devam edebilir. Ama bilhassa mirasçılar arasında kavga varsa o bakımdan kira sözleşmesinin kira bedelinin nasıl yatırılacağı konusunda dikkat etmek gerekir.
Gerekir. Peki her yıl biz bu kira sözleşmesini sizce yenilemeli miyiz? Fayda var mıdır yani?
Evet, o da aslında uygulamada çokça sık yapılan bir şey. Dediğim gibi Borçlar Kanunu'na göre kira bedeli, kira sözleşmesi her sene yenileniyor. Dolayısıyla tarafların her sene kırtasiyeden veya emlakçıya giderek yeniden bir kira sözleşmesi imzalamasına gerek yok. O sözleşme ayakta, hükümleri muhtevası çerçevesinde sözleşme hükümleriyle taraflar edimlerini yerine getirebilirler. Ama dediğiniz durum yaşanıyor gerçekten, yeniden bir sözleşme imzalanması mümkün hale gelebiliyor. Yapıyorlar taraflar o konuda kendilerini koruyabilmek adına ve onları yaparken de esasen kira bedelini yeniden düzenliyorlar. Yani bu bir zorunluluk değil ama yapılmasına da esasen gerek yok.
Yok.
Çünkü 5 sene sonra ev sahibi kira uyarlama davası açabiliyor. Bununla ilgili 5 senenin hani dolup dolmadığı ile ilgili ihtilaflar da doğabilir. Bir bakıma aslında yapmamak ev sahibi için avantaj da oluşturabilir.
Evet.
Çünkü yeni sözleşmeyle beraber yeni bir sürede yaratabilirsiniz. O da tartışmalı tabii.
Şimdi bir WhatsApp'ta bir soru demiş ki ev sahibimle davalıyım. Bu dava ne kadar uzar demiş. Yani bu evde ne kadar daha uzun oturabilirim demiş.
<laughs> Şöyle, günün sonunda biz bütün kira uyuşmazlıklarında bunu görüyoruz. Çünkü mahkemeler şu an çok yoğun.
Evet.
Malumunuz sürekli bir uyuşmazlık çıktığı için işte mahkemeye intikal ediyor.
Evet.
Açıkçası bu arabuluculuk kurumu sayesinde işin mahkemeye gitmesi nispeten engellendi. Hem yoğunluk bakımından hem de tarafların uzlaşması bakımından. Ama ne olursa olsun mahkemeler çok yoğun. Yani şu an İzmir mahkemelerinde dosyalar tabii sulh hukuk mahkemelerinde görülüyor. İlk duruşma günü 4 aya 5 aya verilenler var. Daha uzun tarihlere verilenler var. İstanbul gibi daha yoğun illerde çok daha uzun. Yani şimdiden dahi Eylül 2024'de, Ekim 2024'de verilen duruşma günleri oluyor.
Oo. Gönül rahatlığıyla bir yıl daha oturabilirsiniz <laughs> diyebilirim.
Tabii yani tabii davanın mevcut olduğu aşamanın, evet o da çok önemli ve davadaki itiraz sebepleri neler, davanın türü ne, bunlara göre tamamen konuşulacak bir şey.
Yani seyrine bakar tabii ki.
Açıkça şöyle söyleyeyim. Şimdi kiracının çok uzun süre dahi evde oturması mümkün halde. Çünkü şundan dolayı iş yerel mahkemede bitmiyor. Bir de üst mahkeme safhası var.
Evet.
Eğer ki kiracı üst mahkemeye gidecek olursa ve onun harçları var, tehir icra harçları, icranın geri bırakılması süreçlerimiz var. Eğer ki buna başvuracak olursa böyle bir durumda üst mahkemeden karar gelene kadar dahi kiracı mevcut kira sözleşmesindeki yükümlülükler neyse o yükümlülüklere göre ve o kira bedeline göre taşınmazda oturmaya devam edebiliyor. Bununla ilgili açıkçası
Net bir zaman vermek.
vermek mümkün değil.
Evet.
Yani istinaftan örnek veriyorum 2 senede dönmeyen dosyalar da var, 3 senede dönmeyen dosyalar da var. Yani 2019-2020 senesinden olan dahi dosyalarımız var, geri dönmedi.
Evet.
Hani onunla ilgili bir şey söylemek mümkün değil. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Dava konusu dosyanın istinaf yolu, şu an istinaf yolumuz açık. İstinaf yolu açık mı değil mi? Ona bakmak gerekir. Çünkü eğer ki üst mahkeme yolu kapalıysa şunu söyleyeyim, üst mahkemeye güvenmesinler.
Evet.
<laughs> Yani duruşma da karar verildikten sonra tahliye işlemleri başlayacaktır.
Ne kadar sürede tahliye edilmesi gerekiyor peki? Şöyle mahkemeye kiracının çıkmasından yana kullandı diyelim mahkeme.
Şöyle, evet, onları da aslında söylememiz gerekir.
Evet.
Şimdi tahliye kararı verildikten sonra mahkeme bir gerekçeli karar yazar. Kısa karar verilir duruşmada. Bir de bunun dışında gerekçeli karar yazılır. Ev sahibi bu gerekçeli kararı icraya koyarak bu vasıtayla taşınmazı boşaltabilir. Burada tabii davanın türünün ne olduğu önemli. Eğer ki öncesinde bir icra takibi başlatılmış ve bu icra takibine yapılan itirazın bertaraf edilmesine yönelik bir karar almışsa ev sahibi bu kararı icraya koyarak çok hızlı bir şekilde tahliye gerçekleştirebilir.
Ya bir hafta 10 gün kadar kısa mı?
Tabii ki o denli kısa sürelerde gerçekleştirebilir.
O kadar.
Tabii burada tahliye için gün almak meseleleri var. Hani bunlar daha biraz daha işin hani son noktaları.
Yani inşallah oralara gelmez.
Biz bu iş aşamaya, yani şöyle hani ben Bugüne kadar hiçbir dosyamda açıkçası işi tahliyeye getirmeden çözmeyi tercih ettim. Çünkü işi tahliyeye getirmek demek ev sahibi için de külfetli. Çünkü evde bulunan bütün eşyaları bir yedeğimine göndereceksiniz.
Evet.
Buna dair araç tutacaksınız. Bunların peşin masraflarını siz yapacaksınız. Hamal bulacaksınız. Yani bir taşımacılık işi üstleneceksiniz.
Ne gerek var? Ev tutsun, oraya gönder, daha kolay.
Hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla esasen iş bu aşamaya geldiğinde biz ortak noktayı bulup belli bir gün tayin edip taşınmazın boşaltılmasını sağlıyoruz. Ama tabii bu tablolar olmayacak tablolar değil. Dolayısıyla son günleri beklemeden, davanın da mevcut durumuna göre karara çıkıp çıkmayacağını beklemeden yani vatandaşlarımızın ona göre bir hazırlık yapması, tahliye yönünde bir hazırlık yapması uygun olur.
Evet. Şimdi hemen bu sorunun arkasından şu soruyu sormak istiyorum. Evin satılması ya da bir iş yerinin satılması durumunda. Şimdi biz buraya geldik.
Evet.
Diyelim ki 2 ay sonra satıldı burası.
Hı hı.
Burada taşınmazı satın alan kişiyle kira sözleşmesi nasıl olmalı? Yeni sahibi kiracıyı çıkarabilir mi?
Evet, bu da gayet önemli konulardan bir tanesi. Çünkü kiracı ev sahibinin, evet kesinlikle.
Şimdi ben gelmişim 2 ay sonra benim haberim yok. Burada ben mağdurum diye düşünüyorum.
Şimdi kiracı tabii mülkiyet hakkı, kişi o taşınmazını satabilir. Kiracı buna engel olamaz.
Evet. Tabii ki.
Ama şunu da söylemek gerekir. Ev sahibi de yeni malik olan kişi de taşınmazı satın alan kişi de bu mevcut sözleşmeyle bağlı. Dolayısıyla eğer ki bir taşınmazı satın alıyorsa o taşınmazda kiracı var mı? Kiracı varsa bu kira sözleşmesiyle ilgili tarafların edimleri neler? Ne kadar kira bedeli ödeniyor? Bunları da açıkçası bir eğer ki yatırım amacıyla alıyorsa tartabilmesi gerekir veya oturacaksa ona göre öncesinde konuşması etmesi gerekir.
Evet.
Yoksa taşınmazı yeni satan alan malik mevcut kira sözleşmesiyle bağlı. Dolayısıyla sözleşme feshedilmiyor. Kiracı da aynen kesinlikle kira sözleşmesinin sonuna kadar, o da dediğim gibi bir sene artı uzama yıllarıyla beraber neredeyse 11 senelere varıyor.
Bitene kadar
Kiraya veren bu sözleşmeyle bağlı. Bununla ilgili tabii şunu da söyleyelim. Sözleşmeye dair yeni malikin de bir hakkı var. O da şu ki kiralanan taşınmazı satın aldıktan sonra bir ay içerisinde dava açma imkanı var. O da şu, ihtiyaç nedeniyle. Yani diyecek ki ben bu taşınmazı satın aldım, ben burada oturacağım veya iş yeri, ben burada bu faaliyetlerim var, tam olarak da buraya uygun.
oturacağım. Evet.
Başka da burada taşınmazım yok vesaire, altyapısı da buraya uygun. Dolayısıyla ben buraya iş yerini kullanacağım diyebilir veya benzer şekilde işte konut ihtiyacım var diyerek buna dair dava açabilir. Ama bunlar dışında yeni malikin herhangi bir hakkı kalmıyor.
Tabii böyle bir hakkı varsa da kiracının da bütün masraflarını karşılamak durumunda diye biliyorum.
Kesinlikle. Yani orada Tabii ki.
Ya bunu Buraya yapılan bir masraf var. O masrafı karşılamak durumunda ya da anlaşarak 3 aşağı 5 yukarı bunlar mümkün diyorsunuz.
Tabii şimdi orada ona da değinmek gerekir. Aslında kira sözleşmesi yapılırken atlanan noktalardan bir tanesi de taşınmazdaki demirbaşlar.
Evet. Evet.
Şimdi kiraya veren sözleşme süresi boyunca taşınmazı kullanıma hazır vaziyette tutmalı.
Evet.
Dolayısıyla burada taşınmazla ilgili herhangi bir eksiklik olduğunda, bilhassa demirbaşlarla ilgili bir arıza olduğunda, bozulma olduğunda kiraya veren kural olarak bunları karşılamakla yükümlü. Bunun dışında eğer ki kiracı taşınmaza faydalı masraflar yapmışsa veya zorunlu masraflar yapmışsa burada artık ev sahibinin sebepsiz zenginleşmesi sonucunu doğuracak nitelikte yapılan kiracının yaptığı harcamalar varsa ev sahibi bunları ödemek durumundadır. Çünkü taşınmazın iyileştirilmesine, değerinin artmasına ve daha tabiri caizse artık daha iyi bir para etmesine sebep olan masrafları olduğu için ev sahibinin bunları sebepsiz zenginleşme kapsamında kiracıya ödemek zorunda kalması mümkündür.
Durumunda. Eğer kabul etmiyorsa yargı yolu açıktır diyorsunuz.
Tabii ki.